TakipciTurkey olarak hepinize merhaba arkadaşlar. TakipciTurkey adresinden TikTok beğeni satın alma işlemi için hemen TikTok beğeni satın al butonuna bastık. Gördüğünüz gibi TikTok beğeni paketleri mevcut. Paket özellikleri: yüzde yüz Türk beğeni, gerçek ve aktif kullanıcılar, keşfet sağlar, şifre talep edilmez, aynı zamanda yedi yirmi dört canlı destek. Hemen TikTok iki yüz elli beğeni satın alma işlemi için profiliniz öncelikle herkese açık olmalı. Buraya paylaşım linkinizi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Devam et diyoruz. İletişim bilgileri, e-posta, devam et diyoruz. Banka kartı veya kredi kartınız varsa kart ile ödeme yöntemiyle hızlıca alışveriş yapabilirsiniz. Eğer banka kartı veya kredi kartınız yoksa E F T havale ödeme yöntemini seçebilirsiniz. Ödeme yap diyoruz arkadaşlar. Ödeme işlemini E F T havale ile yapmanız, mesela Ziraat Bankası ile yapacaksanız Ziraat Bankası'nda belirttiğimiz I B A N'a veya hesap numarasına paket ücretini mesela yirmi T L gönderdikten sonra buradaki bilgileri doldurup ödeme bildirimi yapabilirsiniz. TakipciTurkey olarak hepinize iyi alışverişler dileriz.